Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Flappy Bird oynayacağız. Ee, bu oyun e, bildiğiniz üzere çoğu Android telefonunda artık var ve son zamanlarda en çok oynanan oyun haline geldi ve çeşitleri bayağı bir çıktı oyunun. Ee, evet, bugün sizlerle birlikte baktım bayağı bir yükseldi, dedim ben bu oyunun videosunu çekeceğim. Evet, iyi. Bakalım kaç yapabileceğiz. Bu oyun benim, benim telefonumda var. Ee, birkaç kere oynadım ve rekorum otuz sekiz. Evet, bakalım daha fazla yapabileceğiz mi? Oh. <laughs> Şu anda bu videoyu Bandicam'la çekmeye çalışıyorum. Ondan donuyor. Donduğu halde on dört yaptık. Hadi bakalım devamını görelim. Şimdi görüntü kalitesini yüksek yapmak istediğim için Aa, oyun donuyor. yirmi. Evet. Ay, şunu anlamıyorum. Ölünce neden telefonu kırıyorlar ya da duvara çalıyorlar, bir türlü anlamış değilim. Bence önce herhangi bir sorun yok. Ben sırf arkadaşlarla oynuyorum, hep sinir oluyorlar ölünce. Bilmiyorum, ben sinirlerimi aldırdım ama hep diyorlar, bu diyorlar sabır testi şeklinde bir şey bir oyun diyorlar, yani sabır testi diyorlar resmen. Ee, ben de hiç, hatta biraz önce sesini kısalım bir dakika. Ah, öldük. Ben hiç o tarz bir sinir yok. Ben çok sakin bir adamım. Evet. Ee, benim telefonumdaki e, Flappy Bird'in görüntü kalitesi daha güzel. Ee, bu biraz böyle ufak oyunlar şeklinde görünüyor ama e, benim telefondaki Flappy Bird'in görüntü kalitesi bundan kat kat yüksek. <clears throat> üç dakika olmuş ha. Ee, şu anda e, bu videoyu izleyen çok kişi diyordur acaba e, ne zaman oyunu duvara çalacak diye düşünüyordur çünkü <laughs> sürekli ölüyor. Ama öyle bir şey yapmayacağım. Haydi be, biri geçemez olduk. Biraz açım o yüzden biri, <laughs> biri geçemiyoruz. Hadi bir oradan aşağı kadar iner dedim ama inmedi. Dur long diye kovayı bir koydum oraya. <laughs> Aha. Bilen de vurdu. Evet. Ne diyelim? Ee, dokuz yüze kadar yapan gördüm, dokuz yüz doksan dokuza kadar yapan gördüm. Vallahi onlara helal olsun. Saatte dördü dokuz geçiyor. Bugün günlerden çarşamba, Şubat. Eh, bugün Şubat'ın on dokuzu. Evet, neyse, bir kere daha oynayalım. Bir kere daha oynayalım. altı olduğunda, yani altı dakika olduğunda oyunu bit-, videoyu bitireceğim. Şimdiden herkese güle güle. Evet, hadi herkese iyi günler.